Salih, bir gariplik var. Sesi duydun mu? Yok, ben bir şey duymadım. Abi içeride biri var ya. Abi içeride biri var koşun. Ne? Dur, i̇çeride biri dur. var tamam, koşsanıza. Tamam, tamam. Açsanıza ya, kapıyı abi. abi i̇çeride Ama biri var şey, abicim ya. abicim ya. Dur dedim ya. Tamam kardeşim dur tamam, be dur. Ya. Tamam sakin ol içeride ya. İçeride biri yardım istiyor. Ya duymuyor musunuz <laughs> tırın içinde biri yardım istiyor. <laughs> Tolcu sen değil misin? Evet. Açsana şu kapıyı. Kardeşim dursana bir dakika anladık. Kes. Ortalığı velveleye verip durmasana. Tamam. Uzun etme. Adam haklı. Sen git bir makas al gel. Hadi dedim sana koş. Ben içeride ne var bakarım şimdi. Sen de kimsin? Sen kimsin ulan? Senin çalıştığın şirketin yeni ortağıyım ben. Allah Allah çatık belaya ya. Gel kardeşim gel. Aç şunu. Heh. Aç. Aç Heh. aç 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 aç. Çek. dur nereye? Bıraksana kardeşim. Bırak ya. kardeşim. Dursana bırak. iki dakika ya. ya. Bıraksana oğlum. <laughs> i̇yi misin? İyi misin kardeşim? Ya bayılmış bu adam. <laughs> Gevezeliği bırak da tut. Hadi tut tut tutun doktora götürelim. Hastaneye hastaneye tut şunu. Ya, tut benim arabayı götür. Ben daha çabuk yetiştiririm hastaneye. Kaçak dur, dur, binmiş herhalde. Sonra da fenalaşmış. Siz o arada yasal işlemleri halledersiniz. Önce bir hastaneye yetiştirelim de. Tamam. Helal olsun sana. Sayende kurtuldu adam. Eyvallah. Hadi işinin başına. Gerisini ben hallederim. Adam çok hasta. Havasız kalmış herhalde. Nasıl girmiş ki? Ya ne bileyim ben. Göçmen takımı bunlar. Kaçmak için her türlü deliğe girerler. Neyse yetkililer halleder ben haber vereceğim. Hadi sen de işinin başına. Tamam. Diğerlerini görmedi değil mi? Tam zamanında Hı. el koydum işe. Ama bana sorarsan adam epey işkilendi. Ahmet abi. Hı. Yalnız bu adama dikkat et. Olayın peşine düşmesin. Duydun mu beni Ahmet abi? Bu adam senin adamın. Bu iş de senin işin. Tamam. Merak etme sen. Tamam. Son anda gördüm baba. Kaç defa söyledim dinlemiyorsun. Kalite kontrol birimini yenilememiz lazım. Bu işler böyle yürümez. Bakacağız bakacağız acele etme. Önce sıradaki işleri bitirelim de. Oo, sıradakini beklersek. Yok detaylarda boğuluyoruz. Yıllardır kim yönetiyor oğlum burayı? Merak etme. Bu yaşlı kurt hala ayakta. Ormanı ve ağaçları aynı anda göreceksin. Tek bir bakışta. Baba bunun başka yöntemleri var artık. Bugüne kadar benim yöntemlerimle gelindiğini unutma. Şu defile işini konuşalım mı artık? Hepsi de mankenlerle prova edildi. Koreografi ve sahne düzeni de tamam. Tanıtım ve halkla ilişkiler tarafını da Ömer üstlendi. En iyi becerdiği şey. Eminim mankenlerle teker teker özel olarak anlaşmıştır. Babacım akşam açılışa geliyorsun değil mi? Konuşmuştuk. Ne açılışıymış bu? Aman babaya, bir haftadır dilimde tüy bitti. Hani kostümlerini biz yapıyoruz şu yeni hava yolu şirketi. Günlerdir gazeteler bangır bangır tanıtımını yapıyor. Ha şu... Dur bakalım gelebilirsem. Ben artık bitinden çekiliyorum çocuklar. Açılışlarım, açılışları maçılışları size bırakıyorum. Hem şu yeni sözleşmeyi incelemem gerekiyor. Ama siz mutlaka gidin. Orada olmanız önemli. Böyle büyük müşterilerimize yakından ilgilenmemiz çok iyi. Bana sabah kahvaltıda anlatırsınız olanı biteni. Ne haber? Sağ ol abi. Beni çağırmışsın Ahmet abi. Buyur otur. Abi nasıl oldu adam? Nereliymiş? İyileşmiş dediler ama. Adam iyi. Afganmış galiba. Havasız kalmış. E abi nasıl girer adam bu tura ya? Bunun bir kontrolü falan yok mu? Vallahi nasıl girmiş orasını kimse bilmiyor. Ben yetkililere bildirdim. Artık onlar arayı bulacaklar. Neyse. Sayende kurtuldu işte. Sen ta Afganistan'dan kalk bir tırın içinde buralara kadar gel. Az kalsa bir de canından olacaktı garibim. Bize ne ya? Sonrasını yetkililer arasınlar bulsunlar. Boş ver. O ne şimdi Ahmet abi? Bugün iyi iş başardın. Küçük bir ikramiyeyi hak ettin. Al oğlum şunu. Nazlanma al. Yakında evleneceksin. Para lazım sana. Abi bu parayı akıtacak ne yaptım ki? Ya sen fark etmeseydin adam şimdi ölüp gitmiş olacaktı. Al işte. Abi alamam ben bu parayı gerçekten. Gerçekten. Al abi. Nedenmiş o? Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Fark eden ben oldum. Bunun için para mara istemez. Tamam iyi öyleyse fazla mesailere say al bunu. Dışarıdakiler ne olacak abi? Herkes mesailerini bekliyor. Oğlum illa cebimde para var demen mi lazım? Olmaz abi ben bileceğim ya olmaz. Tamam lan tamam. Hallederiz bugün. Ali, müjdemi isterim. Fazla mesaileri ödüyorlar. Git kendininkini al, ben de arkadaşlar haber vereyim. Hadi ya, hangi daha da kurt ölmüş? Bunlar hayatta vaktinde ödemezlerdi. Bir dolaplar dönüyor ama anlamadım. Neyse boş ver. Sana bahsettiğim hediye var ya, bugün gidip onu alacağım. Acayip sürpriz olacak Elif'e. Dur ben şunu arayayım da gecikeceğimi söyleyeyim. Tamam, görüşürüz. İyiymiş adamı. Ne Hı. yapacaklar? Geri mi gönderecekler? Herhalde öyle olacak. Zavallı adam neden kaçtı acaba? Bunların hayatları da çok zor ya. En kötü şartlara bile razılar kaçmak için. Hı. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.